Kayıt on. on altı on bir iki bin yirmi dört. Suyu kodlayarak, mukaddimeyi kayda alarak, hasat olarak kelama indik. Suyu koklattık buraya. Sıra ilime geldi. Ayrı bitsin artık. Hepimiz ilimle dilleşelim ve tahditleri kaldıralım. Tınıyı kodlayalım, muhammi kapıları kayda alalım ve hasat olalım. Şikayetim yok, yok, yok. Sizi güçlendirmeye indim. Sizi hak etmeye, hakikiyeti diriltmeye indim. Size görev taşımaya indim. Sizin çayınız insanın ilmi ve bu çayı hak etmeye indim. Elim Allah eli ve ben hakkın kapısıyım, buradayım. Huzura vardım, hırsı aşan, yolu açan biri olan bu meclise geldim. Büyük kök sahaları kodladım. Ardım sıra tüm zamanlar kayda indi. Çamı kayda aldım, çamın ötesine vardım. Hepimizin bilgisi şudur ki çam yarınların Kur'an'ıdır. Çam ilmin kelamıdır. Bayı, bayıldınız değil mi çama? Güçlü değil mi? Çok güçlü bir ağaç değil mi? Hepiniz çamı beğendiniz. Payın paydadan öte olduğunu biliyor muydunuz o çamda? Hepimiz orada bire hizmetçiyiz. Biz o çamın ilmiyiz. Biliniz, dünyada birçok kayıt var. Bunların bir kısmı çam ağacı gibi ağaç, bir kısmı hırsın aşılacağı bir ilim. Hepsi bitkidir, hayvandır, insandır ama hepsi kelamdır. Kelamı hak eden diriliği kodlar ve o çamla dinleşir. Çam kayıt yapar, o kayıt yapar. Karşılıklı olarak. Ama bunu anlayan çok ama çok az insan vardır. Dünya planeti bunu bilecek, anlayacak. Diyecek ki bu ağaç benim ilmimi dinliyor. Yine bilecek, anlayacak ve diyecek ki, diyecek şu ağır ağır yürüyen bir böcek var ya beni dinliyor diyecek. Ve daha neler neler dinleyecek, dinle, dinleyecek, anlayacak, anlatacak. Ama ama çok ama çok zaman var buna. Önce bükülen bilekleri anlayınız. Bir bilek büküldüğünde anlayınız ki o bilek bütünün ilmini hak ettiği için kodlama yapmak üzere bükülür. İşte o zaman o bileğin hakkı olanı hak kelamla dinleyerek büyük kötülükleri önleyecek gücü dürümlere almamız gerekir.
Kil kum değil insan artık. Artık insan yoğunluğunu kodlayarak yarını anlayacak dürüme varıyor. Hep dünyadan söz ettik. Ama biliniz ki dünya dışı birlik kapısı olan çok, çok ama çok önemli planetler var. Bunlar hınca hınç dolarak kodlama yaparlar. Dillenir dinlenirler ve doğal gücü artırırlar. Her bir sesleşme doğal gücün artışı için şarttır. Bugün dünya planetinde bu birlik çok büyük bir güç kapısıdır herkes için. Öyle çok, öyle çok güç kaydı yapılıyor ki burada bizim sıkıntımız şu. Bir tek kelam eden mutlak kurulları kodlarken birçok ilim kalemi kaydın ilmini dahi anlayamıyor. Doğanın gücünü dinleyeceğini düşündüklerimiz var ama diri olup dinleyemiyoruz, dinleyemiyoruz diyorlar. Dar boğazdan geçtiğini biliyoruz planetin ama kantara koymadan hırsı aşıp yolu açarak herkesin hakkı olanı hakiki ilimle anlamaları şarttır. Salak K H, salaka H diyorlar ya hani. Anlayın ki bir tek şunu bilin, her bir kelam bir koddur. Siz o kodu tek bir kelime olarak da anlarsınız. O kodu heceleyerek de kodlarsınız. Ama anlamanızı istediğimiz şudur. Hilal-i Halik'teki kelam hepimizin ilmidir. Size şöyle söyleyeyim. Sa, saha, la, laha, ka, kadim, a, Allah ve na, nahar, kahar. Hepsi hepsi böyle. Bütün planetteki kayıtlar bu şekildedir. Sizler kelam eder, ilim olanları anlayın. Anlayın ve hakim olun. Sonra deyin ki şu kelime, bu kelime niye sesli kodlar halinde bize indi? Dinleyin ve deyin ki bu kelimenin şöyle böyle kod, kodlanışı olabilir. Acaba hangisi daha güçlüdür? Bizim için önemli olan sizin kelamınızdır canlar. Siz kelam edin, hak edin, hak olun, dinleyin. Sıla özlemi dediğiniz hal var ya hani, işte bu kültü kodlayanlar artık sılada değil, ilimde olurlar. Ve kimse onların öksüz kalmasına izin vermez. Masada bir teklik var. Bu tekliği hak edin.
<coughs> Anlayın ama hak edip anlayın. Dünyanın ekmeğini yoğurduk burada. Çok ama çok mutlandık. Öyle bir yoğurduk ki bu ekmeği. Hastalık iyiliği kayda aldı ve seviye yükseltildi. Şimdi dünyaya bakın. Neden dünyada kınanan, kırılan çok? Bunu sormayın. Sorarsanız sınır, sistem, nizam, düzen kürsi kaydı sizin kanat kapılarınızı kırar ve size iner. Siz